Teyze! Ev fareler basmış. Ev fareler bastı teyze. Yine sizi yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Saklandı. Aha, yakaladım. Hadi seni yerine götürüyoruz. Hadi yerine. Sen buraya. He, bu gerizekalı kaçamıyor. Ha, nereye kaçamıyorsun? <laughs> Gel buraya. Hoppa. Ah, geçemedim. <laughs> Çıkmak istiyorum buradan. Buradan çıkmak istiyorum ben. Fare bile yakalayamıyorum. Başka kedileri duydum. Buradan çıkmışlar. O kediyi bilenler hemen yorumlara yazsın hangi kedinin çıktığını. Konuşmamız lazım bunu. Çıkmak istiyorum bu evden. Abi hep bir mikrodalgam olmasını istemiştim ya ama bunu kullanmayı bilmiyorum şimdi. Mantığımızı yürütüp bunu kullanmayı buluyoruz. Bu süre tahminimce değil mi? Bu süre. Bu ne? Aa çalışıyor, dur. Tamam dur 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 dur. Ha tamam. Evet, mantığını anladık. Burada ne pişireceğiz? Hemen buzdolabımızı açalım. Hayır hayır düşmüyoruz. Aa tavuk var. Ne bu, tavuk mu? Bir tane tavuk. Gir bakayım. Aa, olmadı. Sen gir. Hadi. Ne? Bunu da atamadık. Bu girecek. Bir, iki, üç. Aa, Aa burada hazır yemek varmış. Yok bu tencere. Aa bugün tencere yemeği de yapalım. İlk önce bunları mikrodalgada pişiriyoruz. Tabak. Tabak var mı orada? Tamam. Evet. Şimdi buradan bir tabak alıyoruz. Kedi gibiyiz. Evet, buraya çıkıyoruz. Heh. Buradan bir tane tabak. Bunu alıyoruz. Neyse. Bunu bunu alalım. Tamam, bunu aldım. Bunu aldım. Bunları da bunları temizlemem lazım benim. Bunları umarım görmez. Şöyle kenara itelim. Ha, ruhu duymuyor onun. Bunu bunun içine koyduk. Tamam. İlk önce tavuklarımızı bunun içine atıyoruz. Ya da bu tavuk mu bilmiyorum ne artık. Kapağı kapıyoruz değil mi? Ah başardım. Tamam. Bunu şöyle bir şöyle birazcık açıyoruz. Ve çalıştırıyoruz. Miau. Tamam. İyi, tam zamanda oldu. Evet, bunlar birazcık pişti. Tamam. Bunların çözüldü. Bunlar çözüldü. Evet. Şimdi bunları yemek yapacağız. Eh. Ha, neyse. Onları oradan alırız. Tenceremizi alıyoruz. Tencere gel. Şöyle tenceremizi de aşağı atalım. Ama tencereye suyu nasıl koyacağız lan? Dur, ilk önce tencereye su koymam lazımdı. Ama dökülür ki o su. Dur dur, çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Bu açılıyor mu? Açılıyor. Tamam. E ben bunu nasıl yukarı koyacağım? Gücüm yetmiyor. Evet, bu en zor kısım bu olacak galiba. İlk önce bunu buraya yerleştir koydum. Sonra bunu alıp... Hayır. <laughs> Bir yemek zevkim vardı, onu da yapamıyorum. Tamam, bunu aldım. O zaman bunu kullanacağız. Buradan karşıya atlayabilir miyim? Ha. <laughs> Tamam. O zaman tabakta pişireceğiz yemeğimizi. Tamam. Tabakta yemek yapacağız. Karşıya geçebilir miyim? Hadi. Hı. Hı. Eh. Aa, <laughs> yemek yapmak istiyorum. Çok açım. Abi nasıl yemek yapacağım? Lütfen yorumlara yazın. Hiçbir fikrim yok yemek yapmakla ilgili. Neyse, bu çiğ şeyi de artık teyzemize götüreyim. Bir sonraki videoda o zaman yemek yapacağız. Nasıl yemek yapmam gerektiğini yorumlara yazın. O yorumlara göre sevdiğiniz menüyü yapıyoruz. Bakın dolapta bir şeyler var. Buralarda bir şeyler var. Tarifleri siz yazın, ben yapıyorum. Hadi bunu teyzemize götürüyoruz. Teyze, alo teyze, yemek yaptım. Te- yemek yaptım sana. Yemek yaptım. Lan baksana bana. Bak yemek yaptım. Eh, lan ye, yesene. Ye, ye şunu. Lan, ye. Gel sen televizyonda açalım. Salak salak şeyler izle. Al.
Bir dakika lan, niye bu tepki vermiyor? Dur, açıyorum. Kapadım. Teyze iyi misin? Lan kanal değişelim. O zaman dans. Hadi teyze sen de dans et. Woo! Ee, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Kapa. Kaçıyoruz buradan. Of, çok iyi tutundum. Allah sinirlendi teyze. Teyze bak, dans için ben seni sadece şey yapmıştım. Kötü bir amacım yok. Hayır. Ne oldu? Hmm, sen yine çok kızdın. Tamam hadi. Hadi. Tamam. Lan yemek yapıyorum, yemiyor. Dans edelim diyorum. Dans etmiyor. Yemek de yapamadık. Abi çok kötü oluyor ya. Aha. Teyze en sevdiği kupalarına bakıyor. Ah. Ne? Ha. Ha. Biraz sinir ederim seni. Ah, ah, ah. Düşüyorum. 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 Eh. Ah. Hey buradayım. Heh. Ah düştü. Bu teyzenin kulaklar da mı gitti ya? Eh, şöyle geçelim. Eh, bu ne? Mamam mı benim? Aa o da düştü. Yoksa hiç iyi değil bu. Hiç iyi değil. Neyse. Biraz daha yıkmayalım etrafı. Kadın, kadıncağızla iş çıkarmayalım. Gidelim üst raflara birazcık bakalım. Eh, eh, ne var burada? Uçuyorum! Uçuyorum! Abi uçan bir kediyim ben. Heh, valla şahitlerim var, uçuyorum. Abi uçuyorum, geçti uçuyorum. Woo, teyze uçmayı öğrendim. Abi ben uçmayı öğrendim burada. Teyze için kimse beni takmıyor. Aa, lan uçan kedi var evinde teyze, uçan kedi, lanet olsun ya. İniyorum ben. Ben ekmek yiyeceğim. Doktor da ekmeği kesmemi önermişti zaten. Kesilmiyor bu ekmek de, taş gibi ekmek. Lan teyze kaç yıldır bu ekmekler burada taş gibi olmuşlar. Lan ekmek bile bayat ya. Ha dur lan, bayat ekmekle şey daha güzel olur. Bundan önce yapmıştım ama kesmeyi denememiştim. Bu sefer kesmeyi de deneyeceğim. Şimdi bir dakika. Bunu böyle ayarlıyoruz. Bak tek de yapacağım. Geçen sefer on kere falan denemiştim. Heh, abi. Ay süreyi arttıracağız. Süreyi arttıracağız. Heh. Heh tamam. Tek de mi? Aa, kafama girdi. Kafama girdi. Aa, çık çık. Oh, of, elektrik çarpıyordu. Hala çalışıyor mu abi? Ben mutfağı mahvettim bugün. Yemin ediyorum evden kovulacağım ya. Biraz şöyle çekelim. Heh. Şimdi kesmeyi deniyoruz. Ama bu, bu olmadı ki daha. Heh, şunu şöyle alıyoruz. Neyse birazcık kaba kuvvet gerekiyor galiba. Bunu sakın evde denemeyin. Burada yaptığım hiçbir şey evde denemeyin. Çok mantıklı şeyler değiller çünkü ben kediyim yani. Hani kediler çok mantıklı şeyler yapmazlar. Bıktım ya. Abi hayır basmayacağım. Hayır. Hayır. Basayım mı? Hayır. Bu, hayır bu, bu, o kadar da değil. O kadar değil. Bu, bunu yapmayacağım. Gerçekten bunu yapmayacağım. Tamam. Tamam hadi bay bay. Tamam. Ha. Tamam bu burada kurusun. Teyze bunu kullanmıyorsun. Sakın kullanmıyorsun. Vallahi başımıza bela alacağız ya. Evet mutfağı mahvettik. Hoppa. Şimdi bunu at buradan. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Bak bu benim mamam. Üzerinde kedi fotoğrafı var. Benim fotoğrafım değil mi bu? Bunu pişirelim. Abi bunu da yukarı götüremeyeceğiz bence. Bir tık zor bir şey. Abi kedi olmak çok zor. Ya ben bunun... <laughs> Of kedileri anlıyorum, yemin ediyorum. Böyle salak salak niye etrafı tırmalıyorlar, şey yapıyorlar. Şu... Aa dur, buldum nasıl açacağımı. Bu benim işimi görür.
Ay, düşüyordum. Harbiden tam salak kediler gibi oldum. Evet, ne olur bu işe yarasın. Ya. <laughs> Açım. <laughs> Ne? Ne? Ben gideyim en iyisi teyzeden isteyeyim mamaları. Yoksa böyle kendim ben yemek yapamıyorum. Gerçekten yemek yapamıyorum ya. Böyle saçma bir durum mu var? Miyav. Şşt, miyav lan. İlla bak. İlla bu kadının dikkatini böyle çekeceğim. Aha. Neyse bu bu bilgisayara bir, bir sonraki bölümde bu bilgisayara bakıyoruz o zaman. Tamam, bilgisayarın şifresini kimler doğru tahmin edebilecek hemen yorumlara yazın. O şifreleri deneyip de bilgisayara girmeye çalışacağız. Evet ama ondan önce benim yemek olayını çözmem gerekiyor. Teyze. Bu ne lan, buradan çıktı. Eh. Teyze miyav. Ah. Miyav lan, bana yemek ver lan. Bana bana niye yemek vermiyorsun? <laughs> Kafayı da yedim, burada televizyon izliyorsun. Al televizyonunu açayım. Neyse bu şarkımı dans o zaman. <laughs> Teyze tekrar dans mı? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Uh. Üst kata gelemez herhalde. Geçen bölüm böyle kaçmıştık. İyi, rahatız. Miyav. Ah miyav. Miyav. Uf, çok yetenekli bir kediyim. Buradan teyzenin kafaya atlayabilir miyim? Bunu deneyeceğim. Hop. Ha. Ah. Hadi. Hop. Bam. Teyze. Merhaba. Lan hayatının şovunu yaptım sana, yukarıda taklalar attım geldim. Önüne lak diye düştüm. Tepkim bu mu gerçekten teyze ya? Vallahi bu kadın beni anlamıyor. Karnım da aç, karnım da aç. Oo! Nasıl durdu lan öyle? Ha! Neyse yaramazlığa devam. Belki dikkatini çekerim. Teyze! Yemek ver! Açım ben! Teyze ben açım! Aa, vurma, vur, gelme, bu, bu, gel, vurmaya gelme, vurmaya gelme! Açım, bana yemek ver! Yemek ver lan! Açım diyorum sana. Aa, ben bir şey yapmıyordum burada, bunu içiyordum. Sen, sen bak yaşlılıktan her şeyi unutmaya başladın. Ayağın kaydı düştüm. Ben bir şey yapmadım, bana kızmayı bırak. Tamam mı? Uh, kandırdık. Tamam, yemek olayına devam edebiliriz. Aa, aa daha demin o bana yemek koymaya gelmiş. <laughs> Canım teyzem. Yine yemeklerimizi yerim. Yerim. Oh. Al böyle. Oh. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Neyse bu kaptan su içsem de olur. Bugün havalar çok sıcak olduğu için sadece buz gibi soğuk su. Geçen sefer ılık yapmıştık. İyi gelmedi, soğuk su çok iyi geldi valla. Şimdi evin en yüksek kısmına tırmanmayı deneyeceğiz. En yüksek kısmı neresi olabilir? Ya mantıken üst kattan başlamamız gerekiyor. Üst kata ilerleyelim. Şu kupayı da şöyle kaldıralım ya. Çok kötü duruyor. Eh. Eh.
Olmadı. Evet, böyle yolun, yolun ortasına koyayım ki yani eskiden balerin olan teyzemiz takılsın düşsün buna. Evet. Belki yine baleye devam edebilir. Değil mi teyze? Çıkalım merdivenlerden. Pıtı pıtı pıtı. Abi kedi olmak çok güzel bir şey ya. Baksana bütün evi dağıtıyorsun. Kimse sana bir şey demiyor. Ah ne güzel. Evet, üst kattayız. Üst kattan biraz daha yukarı gitmemiz gerekiyor. Aa, burası, burası mı? Buraya çıkamam şimdi. Dur. Ya burası ya burası. Şimdi burayı bir deneyelim. Burası en yüksek yer olabilir. Eh. Bu ne? U S B bellek. Ha, bunu bilgisayarda kullanabiliriz. Güzel. Eh. Bunları tabii ki de dağıtıyoruz. Ben kediyim. Bunları dağıtmaya hakkım var. Hop hop. Bunları dağıtmayayım. Kitap bunlarda bilgi milgi var. Eh, eğilelim şöyle eğilelim. Eh, eh, eh. Aha, aha, nota. Hop. Ha, böyle şarkı çalabilirim. Ali Baba'nın bir çiftli. Evet, aklıma geldi ilk şarkıya bak. <laughs> Evet. Şimdi buradan ben nereye? Ben yukarı çıkamam ki ben. Buraya çıkabilir miyim? Çık buraya. Sonra buraya. Buraya çıktım. Bunları da attım aşağı. Tam en yüksek yerdeyim. Oldu mu? Ha, olmadı. Tam burası değil. Neresi? Ya da oldu mu lan? Hayır olmadı. Eh. Hop! Aa, mükemmel bir atlayış. Ah, tamam. Tamam. Ha. Aha. Burası olabilir. Değil mi? Burası olabilir bak. Or- oradan daha mı yüksek? Deneyelim. Hadi bunu deneyeceğim. Eh, huh. Evet. En yüksek yer burasıymış. Pıt. Evet, bir de gidelim. Basketbolda iki sayı yapalım. Basket topunun yeri burası. Biliyorum. Hop. Düşmeyeceğim. <laughs> Ama kediyim abi. Düşünce hiçbir şey olmuyor. Mükemmel. Basketbol. Basketbol. Basketbol topu. Hop. Hop. Eh. Tamam. İki sayı atacağız. Kendime atsam sayı sayılır mıyım? Ama evet, buna çok kötü bir şeyler yazacaksınız altına. Evet biliyorum. Ama deneyeceğim. Miyav. Olmuyor. Bir daha deneyeceğim. Miyav. Ah. Ay top gel buraya. Hop. O zaman iki sayımızı atalım. Bak. Bu normal sayı, tamam mı? Bak izleyin şimdi. Hop. Oh. Normal sayı geliyor. Geliyor. Eh. Normal sayı atıp bir de üçlük atacağız ha. Tamam. Bak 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 bak. Hop. Aa, çok yakındı. Eh. Aa. Tamam, bu geliyor bak. Topu sektiriyoruz. Hop hop. Eh. Eh, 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 eh. Sonra geliyoruz buraya. Hop. <laughs> Şaka mı?
Ben buradan bile atarım abi. Onları bilerek şey yapmadım şimdi hani. Ee, bu herkes yani benim gibi şey değildir. Bak izleyin. Hop. Eh. Evet. Ha. Abi hayır. <laughs> Sinirim bozuldu. Abi lütfen atayım artık. <laughs> Abi bu saçmalık olmalı. Basket atamıyorum. Bak buradan atarım. Tamam bak. Hop. Evet, bu görevi yapmamız gerekiyor. <laughs> Yani kediler basket oynayamaz demiştim. Niye hala uğraşıyorum? <laughs>
Two thousand years later.
Atamıyorum. Abi şaka mı bu? Hayır. Hayır, kediliğimden utanıyorum şu anda. Teyze, teyze bak seninle konuşmamız gereken şeyler var. Sen beni sahiplendir vallahi bak, hak etmiyorum ben böyle güzel bir evi. Yemin ediyorum şurada elli tane falan atış yaptım bak, ter içinde kaldım, yemin ediyorum ter içinde kaldım. Olmuyor, sen beni sahiplendir. Vallahi bak <laughs> gerçekten hiç hoş olmuyor. Böyle tatlı bir kedi sahiplenmek isteyenler yazsın yorumlara. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı hiç unutmayın değil mi teyze bak? Sen geçen videonun sonunda abone oldun. Çok mutlusun değil mi bak? Burada benim videom var. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.